Evet çocuklar, okey. Ee, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sayfa kırk üçte kalmıştık. kırk üçten devam ediyoruz çocuklar. kırk üçte yedinci aktiviteye bakalım. Şimdi ee, burada bazı yiyecek isimleri var. Hemen bunların İngilizcesini anlamaya, bulmaya çalışalım çocuklar. What is this? This is, çocuklar, bu köfte. İngilizcesi meatball. Tamam. Meatball. Köftenin İngilizcesi neymiş? Meatball. Ben şöyle yazmaya çalışacağım. Meat, meat ball. Bakın ball neydi? Ball'u hatırlıyorsunuz değil mi? Bakın. Ball top gibiydi. Köftelerde top gibi olduğu için buradan benzerlik var. Meatball. Neymiş? Köfte. Bu demekmiş, tamam. What is this? Tavuk değil mi? Chicken. This is chicken. What is this? This is juice. Ha? Meyve suyu ama ne meyve suyuymuş? Apple juice. Elma suyu daha doğrusu. Elma suyu. Okay. What is this? This is This is chips. Patates kızartması değil mi? Evet. What is this? Do you know this this food? Hmm? Banana. Banana. This is banana. This is a banana. Muz. What is this? This is an apple. What is this? This is rice. What is this? This is lemon. What is this? This is egg. Egg, yumurta. What is this? This is burger. Bunu biliyorsunuzdur zaten. What is this? This is milk. What is this? This is, this is a, this is an orange. Orange değil mi? Portakal, evet. What is this? This is, this is a tomato. Ha? Tomato. Tomato. Okay. Domates. What is this? This is a fish. Fish. Balık. What is this? This is a cake. What is this? This is a ice cream. What is this? This is a carrot. Carrot. Do you know carrot? Who remembers? Kim hatırlıyor çocuklar? Sınıfta görmüştük. Okay. What is this? This is this is water. Water. Look, look, look. Su. What is this? This is orange. This is uh, this is this is juice. Orange juice. Orange juice. Portakal suyu, tamam. What is this? This is a pear. Armut. Peki. Devam edelim. Şimdi Evet. sekizinci aktiviteye bakıyoruz. sekizinci aktivitede hemen açalım. Ben okuyacağım. Birlikte yapacağız. Hello, my name is Alex. I'm Simon's friend. Merhaba. Benim adım Alex. I'm Simon's friend. Simon'ın arkadaşıyım. It's lunch time. Lunch time ne demek lunch time? Öğle vakti. Tamam. And I'm having blah blah. What is this? What is this? Fish, değil mi? Fish, balıktı. And blah blah for lunch. Öğle yemeği için fishy, balık and chips. Patates kızartması varmış. Fish isn't my favorite lunch. Benim sevdiğim yemeklerden değil diyor. Balığı sevmiyormuş. My favorite lunch. My favorite lunch. En sevdiğim öğle yemeği is, what is this? Köfteydi değil mi bu çocuklar? Köfte. Peki. Köftenin İngilizcesi meatball'du. In the morning, sabahları my favorite breakfast is blah blah blah. What is this? Uh, these are uh, fruit, fruit, meyveler. Okay. Meyve var burada. Banana, orange and apple. Banana, orange and apple. Muz, portakal ve elma. And milk. Milk, okay. And my favorite. Favorite, favori demek. Tamam? Çok benziyor zaten. Favorite, favori. Favorite dinner, akşam yemeği meat. Meat, et. Is and rice. Okay? Şimdi burada sorularımız var. Sorularımızı cevaplandıralım. What's, a, what's his favorite breakfast? Favori kahvaltı yemekleri yemeği hangisi diyor. Nedir diyor. His favorite breakfast is, hemen bakalım neymiş? Fruit and milk. Meyve ve süt. Fruit, meyve. Tamam. What is his favorite lunch? Lunch neydi çocuklar? Öğle yemeği. En sevdiği öğle yemeği neymiş? His favorite lunch is meatball. Meatball neydi? Köfteydi, değil mi? Hı. What's his favorite dinner? Dinner, bakın ünitemizin adıydı. Dinner time diyorduk değil mi? Akşam yemeği vakti. Dinner time. His favorite dinner is meat and rice. Meat and rice. Meat, et and rice. Pilav. Tamam. Evet, bunları cevaplandırdık. Siz de e, kitapların yanına yazabilirsiniz. Böyle yanına kısa kısa yazabilirsiniz yaptıklarımızı.
Evet, şimdi buradaki dinleyelim.
Pupil's Book, page forty-four.
Sayfa kırk dört, forty-four and listen to the recording. Şu an metni, dinleme metnini dinliyoruz.
Nine. Monty's Phonics.
Hi, I'm Monty. Repeat after me. Ch, ch, chicken. Ch, ch, kitchen. The chickens are cooking in the kitchen. The chickens are cooking in the kitchen. The chickens are cooking in the kitchen.
Okay, very good. Şimdi çocuklar, chicken, ch, ch, chicken tavuktu değil mi? Peki kitchen, kitchen, kitchen mutfakta. Eski ünitelerden hatırlıyorsunuz değil mi? Değil mi çocuklar? Hatırlıyoruz. Okay. The chickens are cooking in the kitchen. Tamam. Yemek yapıyorlarmış. Tavuklar mutfakta yemek yapıyorlarmış. Onu söylüyor. Dikkat ediyoruz. Chicken, kitchen. Chicken, kitchen. Repeat after me, please. Lütfen benden sonra tekrar edin. Kitchen, chicken, kitchen. Chicken, kitchen. Okay? Çok benziyorlar birbirlerine okunuşları. Şimdi burada can I have iki tane arkadaşımız var. Soru soruyor ve cevap veriyor. Can I have some bread, please? Neydi? Can I have Can I have some bread, please? Biraz ekmek alabilir miyim lütfen diyor, değil mi? Can I have neydi? Alabilir miyim? Hemen hatırlayalım. Here you are. İşte burada diyor değil mi kızcağız? Tamamdır. Evet. Buradaki <clears throat> burada we have a story hikayemiz var. We have a story bir hikayemiz var ve bunu dinleyeceğiz. Listen to the recording. Okay?
Toys in the toy box come alive.
Hatta
Walk and talk on the count of five. One, two, three, four, five.
I'm having
Tomatoes and carrots.
Can I have some apple juice, please?
Here you are.
Apple juice. Apple kim hatırlıyor? Evet, kim hatırlıyor? Ekran karşısındaki çocuklar, öğrencilerim. Kim hatırlıyor? Apple juice. What is this? This is a apple juice. Elma suyu. El, apple, elma, juice, su anlamında değil mi? Hani meyve suyu anlamında. Apple juice, elma suyu.
Any chocolate cake?
Chocolate cake. Chocolate cake, çikolatalı pasta değil mi? Evet.
Uh, no, there isn't. But there's some chocolate ice cream. Is this orange juice yours, Monty?
No, it isn't mine. It's Marie's.
What are you eating, Trevor? Is it chicken? Uh, uh, no, uh, it isn't a chicken. It's a long brown pencil.
Oh, Trevor.
<laughs>
Okay, very good. Uh, we'll listen to the story. Hikaye dinledik çocuklar. Şimdi <clears throat> on ikinci et, etkinliğimizi yapalım. Evet.
I'm
Şimdi hikayelerle, şuradaki resimlerle diyalog eşleşiyor mu? Bakalım duyduğumuzu ne kadar anlıyoruz? Bunu ölçeceğiz burada, tamam? Ee, İngilizce'de duyduğumuzu ne kadar anlayabiliyoruz? Burada bu kısım çok önemli. Dinliyoruz.
having chicken and rice.
Ne dedi? I'm having chicken and rice dedi. Peki dinleme parçasıyla resmimiz uyuşuyor mu? Hayır, uyuşmuyor. Tomatoes and carrots var değil mi? Domates ve havuç var. Ama burada farklı bir şey söylüyor. Yani dinleme metniyle resim uyuşmuyor. O zaman cevabımız yes, no. Which one? No. Okay. İkincisine bakalım.
Can I have some milk, please?
Ne dedi? Can I have? Alabilir miyim? Some milk. Biraz süt alabilir miyim diyor. Ama burada ne demiş resimde? Can I have some apple juice diyor değil mi? Uyuşuyor mu resimle? Diyalog? Hayır, uyuşmuyor o zaman. No.
Is there any chocolate cake?
Is there any chocolate cake demiş. Doğru mu? Bakıyorum, evet doğru o zaman. Yes. Four. The, the fourth question. Dördüncü soruya bakalım.
Yes, there is.
Yes, there is diyor. Bakalım. Burada var mı öyle bir şey? No, there isn't var. Hayır. Yanlış. No diyoruz. Beşinci soruya bakalım. Look at the fifth question.
No, it isn't mine. It's Trevor's.
Okay. No. It isn't mine diyor. Tekrar dinleyelim.
No, it isn't mine. It's Trevor's.
It isn't mine. Öğrenmiştik bu konuları değil mi? O benim değil. It isn't mine. It is Trevor's. Trevor's'ın. Değil mi? Trevor, ama burada Mary diyor. O yüzden yanlış. Altıncı soruya bakalım.
Uh, no, it isn't chicken. It's a long brown pencil.
Doğru mu? It's a long brown pencil. Long brown. Brown pencil kahverengi kalemdi değil mi? Yes. Doğru. Tamam. Şimdi e, bu sayfada kalalım. Bu sayfadan devam edeceğiz inşallah.